Efendim?
Sesin sinirli geliyor.
Rengin, Allah belanı versin senin.
Öldüremedin beni Ali. Hayır, merak ediyorum. Beni gerçekten öldürmek istedin mi?
Rengin, şu an hayatta en çok istediğim şey gebermen, sonra da hayatımdan defolup gitmen.
Öldüremezsin Ali. Öldüremezsin. Öldürmek sandığın kadar kolay bir şey değil.
Doğru, yapamam. Çünkü ben senin gibi katil değilim.
İyi. İyi, beni anlamaya başladığına sevindim. Yakında görüşeceğiz Ali. Şimdilik hoşça kal.
Her telefon çaldığında ödüm patlıyor oğlum ya.
Neden?
Ne bileyim, biri arayacak. Diyecek işte ben Sinem Sipahi'nin boşanma avukatıyım falan filan.
Az yavaş gel usta ya, bir dur. Alt tarafı kavga ettiniz diye boşanacak değilsiniz.
Ne oğlum, nasıl alt tarafı bir kavga lan? Karım evi terk etti.
İşte geçici bir süreliğine. Anladın mı? Her şey sakinleşene kadar. Geçici bir süreliğine. O kadar. Sen de biliyorsun bunu.
Hı. Biliyorum oğlum, ben neyin ne olduğunu biliyorum da. Esas sen bilmiyorsun.
Neymiş bir anlat bakayım.
Sinem işte oğlum. Gitti mi gidiyor. İnadım inat. Bir sökülmeye başladığımda dikiş tutmuyor.
Geçen sefer nasıl tuttu?
Ece sayesinde.
E tamam abi işte. Üçüncü bir çocuk daha yaparsınız. Sen sağ, ben selamet.
Yok artık. Oğlum her ayrıldığımızda çocuk mu yapacağız lan?
Bak işte abi. Bak ben sizi daha iyi tanıyorum sizden. Siz birbirinizi yemeden olmuyor sizin ilişkiniz abi. Siz kavga edeceksiniz. Sonra da düzelecek. Rahat ol.
Sonunda zaten yiye yiye bitireceğiz birbirimizi. Sonradan tükenip gideceğiz işte. Yavaş lan. Çocukları uyandıracaksın. Çocuklar yok değil mi?
Abi sen bu şekilde yukarı çıkamayacaksın. Gel. Gel şöyle geç. Gel.
Zor olmuş, şiş açıyorum dur. Bülent eyvallah ya. Herkes gitti bir sen kaldın.
Dönecekler abi, dönecekler. Sen bunları kafaya takma. Dert etme. Yarın uyandığında düşün.
Ne yapsam olmuyor oğlum. Sinem.
Baba! Annemi getir baba. Annemi yalnız bırakma.
Hastanın ateşini yarım saatte bir kontrol edelim. Tahlillerinde bana haber ver, olur mu kuzum? Peki Sinem Hanım.
Günaydın.
Günaydın.
Biraz konuşalım mı?
Ali, konuştuk biz bunları. Benim birazcık zamana ihtiyacım var.
Ya alışırsan zamanla bensizliğe? Ne yapacağım ben o zaman? Ya istemiyorum ben evde yalnız uyanmak. Öyle kukumav kuşu gibi çocuklar yok, sen yoksun. Üf, bastığım yer ayağımın altından kayıyor gibi oluyor. Ben aynı kabusları bir daha görmek istemiyorum Sinem.
Ali, bak benim derdim mutlulukla falan değil. Onunla ilgili bir problemim yok zaten. Ben huzur istiyorum. Ben çocuklarımın başına bir şey gelsin istemiyorum artık. Bu bizim mutluluğumuzdan daha önemli sonuçta.
Tabii ki de önemli. Ama çocukların mutluluğu da önemli, değil mi?
Evet önemli ama biz o çocukların hayatını zor kurtardık biliyorsun değil mi?
Tamam. Hani diyelim çocuklar yoklar.
Yani Allah korusun öyle bir şey demek istemedim yani. Hani farz edelim ki yoklar, biz varız. Ben olmadan daha mutlu olacaksın. Hayır denedik bir kere. Yani seni bilmem ama <laughs> oldum. Ya hadi gidelim, hadi ben alayım götüreyim seni. Çocukları da alalım annenden. Sonra evimize gidelim. Ya da nereye istiyorsan oraya gidelim. Cehennemin dibine gidelim ama dördümüz gidelim.
Sinem Hanım, acil karıştı.
Hayda.
Bir şey söyle.
Tamam söyleyeceğim sonra, ne olur gitmem lazım.
Ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.